Rıfkı! Neredesin lan? Sen mi sattın lan babamı? Sen mi ifşa ettin lan bizi? Ha? Cevap ver lan!
Bağırma adama. Otur şöyle.
Ne oturması abi? Ne oturması? Haşmet babamı almış. Gittim katliam yapmış. Ne ne o? Siz hayırdır ya? Hayırdır böyle geniş geniş rahat rahat? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bana cevap verin, ne oluyor? Sizin haberiniz vardı. Ne oluyor abi?
Bilmiyorum kardeşim.
Biliyorsun abi. Bana telefon açtın. Her şey bitti, dön dedin. Nerede lan babam? Sattınız mı lan babama?
Sen yaptın. Babana sen ihanet ettin.
Şebnem lütfen bu işlere sen karışma. Dışarı çıkar mısın?
Ne demek çık dışarı karışmaya? Yaptığının hesabını ödeyeceksin.
Şebnem bir daha rica etmeyeceğim. Kardeşimle beni baş başa bırak.
Ne kardeşi ya?
Rıfkı Bey.
Şebnem Hanım, hadi dinlenin biraz.
Seni de belli ki suçuna ortak etmiş. Yazık, çok yazık. Sen olduğun sürece babanın başka düşmana ihtiyacı yok.
Yeter! Çıkın dışarı, kardeşimle beni yalnız bırakın.
Ali Rıza geldik. Geldik bak tamam.
Geldiler hadi.
Abim.
Al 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 çabuk hadi.
Dikkat edin, yarası omzunda.
Tamam.
Lan Mert sakin, Mert sakin oğlum, telaş etme.
Abim iyisin abim ha. İyisin ha. İyisin abi.
Hazır mı her şey? Hazır hazır hadi.
Ne badireler atlattı o bak. Ne yaraları iyileşti. Hadi alın içeri.
Ee, yalnız kaldık. Bana doğruları anlat abi.
Ben sana ne zaman yalan söyledim ki? Şimdi yalan söyleyeyim kardeşim.
Abi, ben de onu diyorum işte. Ne oluyor bana anlat.
Anlatayım. Sana evimize dön dedim. Çünkü seni korumak istedim. Rıfkı operasyonların başarısız olduğunu söyledi. Haşmet hala hayattaymış. Mithat da. Ali Rıza da öyle. Ben de o andan itibaren ne babamı ne de başka bir şey düşündüm. Sadece kardeşimi korumak istedim. Hepsi bu.
Ya geç bu edebiyatı ya. Geç, ne anlatıyorsun sen bana? Geç bunları geç. Soru çok basit.
Sen bizi ifşa ettin mi, etmedin mi? Ailemizi, bizi sattın mı, satmadın mı?
Satmadım. Ben kimseyi satmadım, tamam mı? İhtiyar duruma el koymuş. Bütün operasyonları o engellemiş. Babamın alınmasına da o izin vermiş. Hepsi bu.
Nasıl? Nasıl? Peki nasıl öğreniyor? İhtiyar bunu nasıl öğreniyor?
Nasıl öyle mi? Asıl bu soruyu benim sormam gerekiyor, tamam mı?
Evet, nasıl? Sor, sor, sor.
Soruyu ben sorayım. Neden benim haberim yoktu? Neden anlaşmayı bozdunuz?
Soru mu? Bu mu soru?
Evet soru bu.
Bu mu soru?
Neden benim haberim yok?
Soruyu bu mu yani?
Evet soru bu. Ölebilirdim lan. Ölebilirdim. Ben yaptım sanıp beni vurabilirlerdi. Ne babamın ne de senin umurunda oldu mu? Ölebilirdim lan.
Bilmiyorsun, bilmiyorsun. Plan bu değildi. Plan tıkır tıkır işliyordu. Kimsenin haberi yoktu. Rıfkı niye yanındaydı? Rıfkı'nın tek görevi vardı, seni korumak. Sen sağlamdaydın ama bir şey oldu. Biri sattı. Anlıyor musun? Biri bana dön. Bana dön, düzgün bana cevap ver lan. Gözümün içine bak, bana cevap ver. Sen mi sattın lan bizi?
Ben satmadım kardeşim.
Biri sattı. Biri sattı. Biri bizi o şerefsizlere sattı. Bunu öğrenmek lazım. Bunu öğreneceğim.
Kimse onu öğreniriz, buluruz. Sen şimdi kendini toparla.
Ben kendimi toparlarım. Ne yapacağız? Bir şey yapmamız lazım. Adam katliam yaptı, babamı aldı. O Haşmet şerefsizi babamı sağ bırakır mı sanıyorsun sen?
Herkese haber yolladım. Çözüm için masaya oturmaya hazırız dedim. Cevap bekliyorum.
Ne masası? Kim bekleyeceğiz? Onları mı bekleyeceğiz? O adamları mı bekleyeceğiz? Abi sen tanımıyorsun o adamlar, o adamlar. O adamlar bizi yaşatmaz. Sen bilmiyorsun, kimseyi bekleyemeyiz. O adamları beklersek biz biteriz, kaybederiz.
Zaten kaybettik Burak. Sayenizde kaybettik. Şu an sadece elimizde kalanları korumaya çalışıyorum. İzin verirsen.